Felsefe doğruyu bulma yolunda düşünsel bir çalışmadır. İlkeler ya da ilk nedenler bilimidir. Bu tanımlar hangisini destekler niteliktedir? Felsefe sonuca odaklı bir uğraştır. Felsefenin net bir tanımı yoktur. Filozoflar felsefe konusunda kararsızdır. Felsefe tanımlanamayacak kadar karmaşıktır ve filozof nesnel yani objektif olmak zorundadır. Birbirinden değerli iki filozof farklı felsefe tanımında bulunuyor. Biri düşünsel bir çalışma, biri ilk neden bilimidir diyor. Bu da felsefenin subjektif yani öznel olduğu yani net bir tanımının olmadığı anlamına gelir. Cevap B olur. Buna göre felsefe ile ilgili hangisi söylenebilir? Felsefe bir arayıştır. Bu öyle bir arayış halidir ki bitmek bilmeyen bir süreçtir. Bu sürecin içine giren kişi bir yere ulaşma çabası içinde olmaktan ziyade sürecin tadına varma derdindedir. İnsan felsefe sayesindedir ki anlamanın keyfini uzun uzun sürebilir. Nesnel bilgiye ulaşma derdinde olan bir süreçtir. Yanlış, çünkü felsefe nesnel değil özneldir. Parçada bütün bilimlerin temeli ve devam ettirici olmasından bahsedilmiyor. Rasyonel yani akılcı ve tutarlı olma özelliğinden yine söz edilmiyor. Felsefede sonuca odaklı bir uğraşı söz konusu değildir. Zaten bir sonuç yoktur. Bitmek bilmeyen bir süreçtir felsefe. Bakın, bitmek bilmeyen bir süreçtir ve anlamanın keyfini uzun uzun sürer insan felsefe sayesinde. Yani yolda olmanın ve bilgeliğin peşinde koşmanın, yani bilgeliği aramanın verdiği keyiftir felsefe arkadaşlar. Cevap D olur. Buna göre felsefe ile ilgili hangisine ulaşılabilir? Filosofia, durup dinlenmeden bilgiyi, doğruyu arama işidir. Düşünme ile olsun, deney ile olsun, burada varılmak istenen şey doğrudur, hakikattir. Felsefe doğruya varmak ister, bunun için uğraşır. Eldekilerini bu amacı bakımından boyuna ayıklar, eleştiren bir süzgeçten geçirir. Kısaca filosofya bilgiyi bir sevmedir. Ona varmak özdeyişiyle yoluna bir düşmedir, onu elde etmek için bir çabadır. A'da mutlak yani kesin bilgiler bütünüdür, doğru değil, felsefe için söylenemez. Nesnel düşüncelerin birleşimi değil, özneldir. Sadece olgu alanına dair bilgiler vermez felsefe. Mesela olgusal dünyanın dışında kalan alanla da alakalı bilgiler verir, metafizik bilgiler. İnsanın ürettiği genel geçer yani nesnel değil, öznel bilgilerdir felsefe. Zaten kelime anlamı itibariyle bilginin peşinde koşmak, onu sevmek, aramaktır. Yani bilgiye ulaşma çabasıdır. Ama sonu olmayan bir etkinliktir felsefe. Cevap E olur.
El-Kindi'nin yaptığı felsefe tanımından hareketle hangisine ulaşılabilir? İnsan sanatlarının değer ve mertebe bakımından en üstünü felsefedir. Felsefenin tarifi insanın gücü ölçüsünde varlığın hakikatini bilmesidir. Çünkü filozofun bilgiden amacı gerçeğin bilgisini yakalamaktır. Davranışının amacısı ise sürekli fiil değil, gerçeğe göre davranmaktır. Çünkü biz gerçeğe ulaşınca fiilimiz sona erer. A'da felsefe, hakikate ulaşma amacında olan en üstün insan faaliyetidir. B'de gerçekliğin başladığı yerde felsefi düşünüş biter. C'de felsefeyle uğraşmak azim ve kararlılık gerektirir. D'de felsefi sorular akıl ilkelerine bağlıdır. Ve E'de varlığın yasaları ancak felsefeyle tanımlanabilir. Bilinen ilk İslam filozofudur El-Kindi arkadaşlar. Bakın, gerçeğin peşinde koşmamız gerektiğini söylüyor ve felsefenin tarifi olarak gücümüz ölçüsünde varlığın hakikatini bilmektir diyor. Yani hakikate ulaşma amacında olan en üst insan faaliyetidir. Çünkü gerçeğe ulaşınca fiilimiz sona erer diyor. Cevabımız A seçeneği olur. Kant bu sözüyle neyi vurgulamaktadır? Öğrenilmesi mümkün olan bir felsefe yoktur ancak felsefe yapmanın kendisi öğrenilebilir. A'da insan aklının sınırları felsefenin sınırlarında gizlidir. B'de filozofların düşünce sistemlerini bilmeden felsefe yapılamaz. C'de başkasının akıl yürütmesini bilmekten ziyade akıl yürütmenin içinde olmak gerekir. D'de felsefe insana kendisini tanıma fırsatı sunmaktadır. Ve E'de ise felsefenin yöntemi bilimsel yöntemden daha geniştir. Bakın, felsefe öğrenilmez, felsefe yapmanın kendisi öğrenilir. Yani başka insanlardan felsefe öğrenemeyiz. Felsefe yapabilmek insanın kendi aklına güvenmesini gerektirir. Bu da cevabımızı C yapar. Parçadan hareketle hangisine ulaşılabilir? Filozof üzerine düşen görevin ne demek olduğunu ve bu görevin ağırlığını doğru kavrayan kişidir. Onun amacı felsefenin bilgeliğe giden yolunda direnmektir. Ne kadar kuvvetli fırtınaya yakalansa da direncini kaybetmeden ısrarla gerçeğin peşinde olmalıdır. Felsefe çelişkisiz, yani tutarlı hükümlerin alanıdır. Felsefe zorlu ve meşakkatli bir uğraştır. Filozof geçmişten kopuk hareket etmelidir. Felsefi tavır akla dayalı ve sistemlidir ve filozofun amacı doğaya hakim olmaktır. Arkadaşlar, dikkat ederseniz felsefenin yolunun direnmekten geçtiği vurgulanmış. Ne kadar kuvvetli fırtınalar da olsa direncimizi kaybetmemeliyiz diyor. İşte bu da felsefi yolun zorlu olduğu, meşakkatli bir uğraş olduğu gerçeğini bizlere götürür. Cevap B olur.
Jaspers bu tanımıyla felsefeye dair hangisini vurgulamaktadır? Jaspers felsefe yolda olmaktır diyor. Sorgulayıcı ve sistemli olduğunu, mantıksal çıkarımlara dayandığını, genel geçer yani nesnel yasalara ulaşmaya çalıştığını, tutarlı ve sistemli bir bilgi olduğunu ve hakikatin peşinde bir arayış olduğunu. Bakın arkadaşlar, felsefe bitmek bilmeyen bir yol gibidir. Arabayla tatile gittiğinizi düşünün. Navigasyona gideceğiniz yeri yazıyorsunuz fakat hiçbir zaman ulaşamıyorsunuz. Gidiyorsunuz, gidiyorsunuz ve hedefinize hala ulaşamıyorsunuz. İşte felsefe böyle bir yoldur. Yolda olmak demek bir arayış olmak ve bu arayışın bir sonunun olmaması demektir. Cevap E olur. İbn Sina'nın yaptığı bu felsefe tanımlamasından yola çıkarak felsefe ile ilgili düşüncesine dair ne söylenebilir? İbn Sina felsefeyi ikiye ayırır. Nazari hikmet ve ameli hikmet. Metafizik, doğa felsefesi ve matematik nazari hikmet alanına dahildir. Bu alanda deney ve gözleme yer yoktur. Siyaset, iktisat ve ahlaksa ameli hikmet alanına dahildir. Bu alanda yer alanlar bilgiye ve eyleme dayanır. Ancak bu kaynaklardan çıkan bilgilerin de gerçeklik kazanması için akla dayanması gerekir. A'da genelleyici yaklaşmıştır. B'de somut verilere dayalıdır. C'de sorgulayıcılığı temele almıştır. D'de aklı ön plana çıkarmıştır. E'de ise kurgusallıktan öteye gidememiştir. Büyük İslam filozofu İbn Sina'ya baktığımız zaman arkadaşlar, bilginin gerçeklik haline gelmesi için aklın yani rasyonelitenin gerekliliğine burada önem veriyor kendisi. Yani aklı ön plana çıkıyor, çıkarıyor. Zaten kendisi bilgi konusunda rasyonalist, akılcı bir filozoftur. Cevap D olur. Hilmi Ziya Ülken'in düşüncelerinden hareketle hangisine ulaşılabilir? Hilmi Ziya Ülken, Felsefeye Giriş adlı eserinde tabiatta eğitim yoktur. O ancak zekanın, insan ruhunun yoğurduğu ve hazırladığı bir zemin üzerinde gelişebilir. Bu zeminde kültürdür. Fakat ne eğitim ne kültür tabiatın basit devamı değildir. Tabiat aşağıdan yukarıya doğru geliştiği halde eğitim ve kültür yukarıdan aşağıya doğru iner. Bir maddeye tatbik edilir, onu yoğurur, şekil verir ve yükseltir. Bunlar hayvanların yetişme yollarına benzetilemez. Çünkü hiçbir hayvanda, hatta en yükseklerinde dahi terbiye ve kültüre benzer bir faaliyete rastlayamayız. Sirklerde atlara ve fillere öğretilen marifetler, ilkel otomatizm derecesinden yukarı asla çıkamaz demektedir. Onun bu sözleri, insana diğer varlıklardan ayrı bir statü verildiğini ve insanın aklını kullanarak kültür inşa etmesi gerektiğini ifade eder. İnsan ancak felsefe ile aklının yetilerinin farkına varır ve bunları kültür inşa etmekte kullanır.
A'da felsefe insana dogmatik tavırdan korunma şansı sunar. B'de insan ancak sosyolojik betimlemeler aracılığı ile kültürü meydana getirebilir. C'de felsefe insana aklı kullanmayı öğreterek insanlığı inşa etme yolunda yardımcı olur. D'de insan sadece sorgulama aracılığı ile içinde bulunduğu evreni kavrayabilir. E'de felsefenin insan yaşamındaki yeri bilimlerin bir adım gerisindedir. Arkadaşlar yirminci yüzyıl filozofumuz Hilmi Ziya Ülken, insanın ancak aklını kullanarak felsefe yapması ve felsefeyle aklının yetilerinin bilincine vararak da bunları kültür inşasında kullanmasından söz ediyor. Yani felsefenin işlevine değiniyor. Felsefenin insana aklını kullanmayı öğrettiği ve insanın da bu öğreniminden hareket ederek bir kültür inşası yarattığından bahsediyor. Cevap C oluyor. Aristo'nun tanımından hareketle felsefe ile ilgili hangisine ulaşılabilir? Felsefe ilkeler ya da ilk nedenler bilimidir. Varlığın kaynağına yönelik bir sorgulamadır. Ahlaken sorumlulukları olan bir alandır. Filozofun iradesine bağlıdır. Genelleyici bakış açısına sahiptir ve dogmatik tavrın sürdürücüsüdür. Bakın ilk neden demek varlığın ana unsuru demektir. Yani varlığın kaynağına yönelik bir sorgulama faaliyetiyle Aristoteles felsefeyi tanımlıyor. Cevap A seçeneği oluyor değerli arkadaşlarım.